Medine'de bir pazar, inci cevher saçar. Medine'de bir pazar, inci cevher saçar. Nur üstüne nur yağar. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Nur üstüne nur sağar. La ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Medine'nin yolları eritir dağları.
Medine'nin yolları eritir günahları.
Müminlerin ahları. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Müminlerin ahları. La ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Beytullah'ta bir ışık yanar sarma sarışık.
Beytullah'ta bir ışık yanar sarma sarışık.
Orada bir garip aşık. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Orada bir garip aşık. La ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Ravzası yeşil kubbe, nur yağar habbe habbe.
Ravzası yeşil kubbe, nur yağar habbe habbe.
İlahi yandım tövbe. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. İlahi yandım tövbe. La ilahe illallah, La ilahe illallah, la ilahe illallah. İlahi yandım tövbe, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Medine'ne varabilsem, toprağına yüzüm sürsem, Medine'ne varabilsem,
Toprağına yüzüm sürsem,
yoluna canımı versem, vurgunum ya Resulallah, yoluna canımı versem, aşığım ya Resulallah. Vallahi görmeden sevdik, aşkın yakar, bak eridim acılarla gelemedim, vurgunum ya Resulallah. Vallahi görmeden sevdik, aşkın yakar, bak eridim acılarla gelemedim, vurgunum ya Resulallah. Mecnun gibi gülmez oldum, hasretinle yanar oldum.
Mecnun gibi gülmez oldun, hasretinle yanar oldum.
Oturdum ağladım durdum, aşığım ya Resulallah. Oturdum ağladım durdum, vurgunum ya Resulallah. Vallahi Gör
Neden sevdim,
aşkın yakar
bak eridim,
acılarla
gelemedim.
vurgunum ya Resulallah. Vallahi görmeden sevdim, aşkın yakar bak eridi acılarla gelemedim, vurgunum ya Resulallah. Aşığım ya,
Vurgunum ya,
sevdalıyım ya.
Resulallah.
Devenin yükü uzun, Mekke'nin yolu uzun. Devenin yükü uzun, Mekke'nin yolu uzun. Muhammed Mustafa'nın sancağın altı bizim. Muhammed Mustafa'nın sancağın altı bizim. İllahu hemen hu, gani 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 Mevlam hu. İllahu hemen hu, gani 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 Mevlam hu. Allah Allah.
Can.
Al eline kalemi yaz Allah'ın adına.
Al eline kalemi yaz Allah'ın adını.
Çekmeyenler ne bilsin zikrullah'ın tadını. Çekmeyenler ne bilsin zikrullah'ın tadını. İllahu hemen hu, gani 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 Mevlam hu. İllahu hemen hu, gani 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 Mevlam hu. Allah Allah, Subhanallah,
Allah Allah.
Can Allah. Yeşil örtü başımda, hile yoktur işimde.
Yeşil örtü başımda, hile yoktur işimde.
Aşk ile Allah diyenler cemal görür düşünde. Aşk ile Allah diyenler cemal görür düşünde. İllahu hemen hu, gani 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 Mevlam hu. İllahu hemen hu, Gani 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 Mevlam hu, illahu hemen hu. Gani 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 Mevlam hu, illahu hemen hu. Gani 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 Mevlam hu.
Ne söyleyelim? <laughs> Ne söyleyelim?
Benim şarjım bitmiyor.
<laughs> Var mı istek? Var mı istek? Annem mi?
Onu programda söyleyelim.
Evet, annem ilahisi istendi. Onu söyleyelim. Gelin ve damadımız şöyle bir 10 veya 15 dakika içinde salonumuza teşrif edecekler. Biz de size güzel ilahiler söylemeye devam edelim. Annem ilahisi. Biliyorsunuz anneler herhalde ne kalem yazarak anlatılır, ne dil sözlerle söyleyerek anlatılır. Anneleri hiçbir şey anlatmaz. Anneleri ne anlatır? Anneleri kıymet bilmek anlatır. Eğer kıymet bilirsek, değer bilirsek, hatırlarını, gönüllerini yıkmazsak annelerin en güzelini onlara anlatmış oluruz.
Eko'yu biraz açsana abi.
Her gün halin soramadım, duanı tam alamadım. Gül yüzüne doyamadım, annem hakkın helal eyle. Gül yüzüne doyamadım, annem hakkın helal eyle. Helal eyle, helal eyle, annem hakkın helal eyle. Helal eyle, helal eyle, annem hakkın helal eyle. Başucuma gelenim sen, gözyaşımı silenim sen, dertlerime devasın sen, annem hakkın helal eyle. Dertlerime devasın sen, babam hakkın helal eyle. Helal eyle, helal eyle, annem hakkın helal eyle. Helal eyle, helal eyle. Anam babam yarim, sırdaşım, can yoldaşım, ciğerimin paresi, canımın cananı, güzel annem, canım babam, ah anam babam, canım anam, canım anam. Eyvallah. Sağ olun. Allah razı olsun. Anneler size gelsin inşallah.